Çalışıyor muyuz?
Çalışıyoruz evet.
Nerede?
Esnafız.
Esnaf. Nasıl esnaf olunca daha iyi. Ne, ne işi?
Pet shop'umuz var.
Ha, pet shop.
Aha.
Mamalar bayağı pahalandı diyorlar.
Pahalandı evet.
Ne kadar oldu?
Şu an iki yüz yetmiş lira bandında gidiyor. iki yüz, iki yüz liranın üzerinde. Normalde yüz yetmişlerdeydi.
Hı hı.
K D V'lerden dolayı.
iki yüz yetmiş lira.
Evet.
Şu anda mamalar bayağı pahalanmış ya.
Aynen başkanım.
Bayağı pahalanmış. Düşmedi mi dolar düşünce?
Yok, düşmüyor.
Düşmüyor.
Yani hiçbir ürün düşmüyor aslında.
Hiçbir ürün düşmedi.
Aynen.
Çünkü girdiler de dolar olarak aldınız.
Kesinlikle.
Öyle olunca da bu şekilde duruyor.
Kesinlikle. Yani firmanın verdiği fiyatlar daha çok ön planda oluyor. Yani firma gönderirken verdiği fiyat çerçevesinde biz o, o fiyattan almış oluyoruz haliyle.
Onlarda bir indirim olmadı mı?
Yok, firmalardan bir indirim gelmedi. Zam sürekli geliyor. Zam bildirimlerini yapıyorlar ama indirim bildirimi olmuyor.
Allah kolaylık versin. Siz memursunuz.
Ben memurum.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Bir de şu pastaneci arkadaşımıza soralım bakalım. Nasıl gidiyor işler?
İyi çok şükür.
Ee, fiyatlarda indirim oldu mu?
Şu an için olmadı. Bize gelen e, ürünlerde toptan indirim olduğunda yapılır muhtemelen.
Hmm. Yine un falan aynı fiyattan alıyorsunuz her şey.
Yani biraz daha düştü ama yeterli değil.
Yeterli değil. Peki satışınız düştü mü?
Yani ben e, yeni girdiğim için tam bilemiyorum. Kış ayları geldiği için mi düştü yoksa normalden daha mı düşük tam kestiremiyorum.
Hı hı. Bugün cironuz iyi mi şu ana kadar?
Doğrusunu isterseniz
Lütfen.
çok da iyi değil yani.
Çok da iyi değil.
Az pasta yaptık, az sattık.
Az pasta yaptınız. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hayırlı günler olsun.
Kolay gelsin.